Merhaba. Bugünkü masalımız sıkıcı bir günün nasıl sihirli bir zaman yolculuğuna dönüştüğünü ve iki yakın arkadaşın evlerine dönmek için yaşadıkları destansı macerayı anlatıyor. Defne ve Zeynep günümüz dünyasında yaşayan iki yakın arkadaşmış. Defne on yaşında cesur ve bulmaca çözmeye bayılırmış. Zeynep ise sekiz yaşında biraz utangaç ama tarihe ve eski hikayelere karşı inanılmaz bir merakı varmış. Yağmurlu, sıkıcı bir cumartesi günü Zeynep'in anneannesinin eski ve tozlu evinde sıkışıp kalmışlarmış. "Of, çok sıkıldım, keşke bir macera yaşasak" diye içini çekmiş Defne. O sırada Zeynep koridordaki duvar halısının arkasında saklı bir kapı fark etmiş. İki arkadaş kapağı iterek gizli bir merdivenden kimsenin kullanmadığı tavan arasına çıkmışlar. Tavan arasında her şey o kadar eskiymiş ki adeta zamanda donup kalmış gibiymiş. Odadaki en dikkat çekici eşya ise kocaman, işlemeli ve gösterişli bir antika saatmiş. Saat ne kadar görkemli olsa da durmuş ve cansız görünüyormuş. Bu, bu harika diye fısıldamış Zeynep, saatle ilgili eski bir çizim gördüğünü hatırlayarak. Anneannemin eski resimlerindeki ebedi kalenin saati bu olmalı. Defne saatin yelkovanına dokunmuş. O anda saatin her yerinden güçlü bir mavi ışık patlamış. İki arkadaşı içine çeken bir rüzgar tozlu tavan arasını adeta sihirli bir girdaba çevirmiş. Gözlerini açtıklarında hava nemli ve topraklı kokuyormuş. Ayaklarının altı çamurluymuş ve uzakta rüyalarındaki gibi bir kale yükseliyormuş. Etraf modern hiçbir eşyanın olmadığı hareketli, gürültülü bir ortaçağ pazar yeriymiş. İki arkadaş şaşkınlık içinde birbirlerine bakmışlar. "Defne," demiş Zeynep sesi titreyerek. Sanırım, sanırım anneannemin çizimindeki ebedi kaleye geldik." Telaşla geldikleri gizli kapıyı aramışlar ama onun yerinde taş bir duvar varmış. Defne korkuyla çantasından telefonu çıkarmış ama telefonun ekranı bomboşmuş. "Geri dönemiyoruz," demiş Defne. Tam o sırada yaşlı ve nazik bir kadın onlara yaklaşmış. Modern kıyafetlerini görünce gülümsüyormuş. "Siz kayıp yıldız çocukları olmalısınız," demiş. "Endişelenmeyin. Sizi geri götürecek tek bir yol var. Kalenin kalbi olan büyük zaman saatini yeniden ayarlamak. Bunun için kaybolmuş olan üç sihirli zaman çanını bulmanız gerek."
Yaşlı kadın onlara parıldayan küçük bir pusula vermiş ve gitmiş. Defne ve Zeynep evlerine geri dönmek için bu görevi başarmaya karar vermişler. Pusula ilk olarak Bilge Orman'a doğru işaret ediyormuş. Orman ağaçlarla o kadar doluydu ki içleri korkuyla dolmuş. Zeynep ormanın içindeki her yapraktan fısıltılar duyuyormuş. Fısıltılar bilmece gibiymiş ve Zeynep çok zorlanıyormuş. Orman içindeki bilgelik testiyle onları yormuş. Yolları bilmece çözerken bir nehrin kenarında duran huysuz bir porsukla kesişmiş. Porsuk, "Birinci çanı isterseniz bana bir bilmeceyi cevaplayın. Hiçbir şeye dokunmadan bir nehri nasıl geçersiniz?" diye sormuş. Defne hemen "Gemiyle" diye bağırmış. Porsuk, "Hayır, nehrin üzerinden uçmadan" demiş. Zeynep başını eğmiş ve düşünmüş. "Bir köprü inşa edebiliriz" demiş Defne. Zeynep'in aklına bir şey gelmiş. "Yağmurun durmasını bekleyebiliriz" demiş. Porsuk "Hayır" demiş. Zeynep dikkatle dinlemiş, nehir sessizmiş. "Sadece düşünerek mi?" diye sormuş. Zeynep birden "Sadece hayal ederek mi?" diye sormuş. Porsuk "Hayır, hayır" demiş. Zeynep'in kafasına bir şimşek çakmış. "İçinden geçebiliriz çünkü o bir hayal" demiş. Porsuk kahkahalarla gülmüş. "Hayır, sadece sudaki yansımanızı geçirebilirsiniz" demiş. Zeynep tekrar düşünmüş. Porsuk sadece zekayı test ediyormuş. "Bilmeceyi cevaplayabilirsiniz ama bu bilmece çözme testi değil" demiş. Zeynep derin bir nefes almış. "Nehirden geçmeye çalışmayız, yanında yürürüz" diye cevap vermiş. Porsuk gözlerini kırpıştırmış. "Hayır, hayır" demiş. Zeynep düşünmeye devam etmiş. Defne'le yanında duruyormuş. "Düşüncelerle mi geçeriz?" diye sormuş Defne. Porsuk başını sallamış. "Düşüncelerimizle bir köprü kurarız ve zihnimizden geçeriz" diye cevap vermiş Zeynep. Porsuk, "İşte bu, bu en doğru cevaptı" demiş ve onlara ilk çanı vermiş. Porsuk bir gece gülümsemiş. Doğru cevap, nehrin sadece bir düşünce olduğunu fark etmekten geçer. Bu bilgelik çanıdır. Porsuk onlara ilk çanı vermiş. Parlayan küçük bir kristalmiş. İkinci çan için pusula ejderha tepesine doğru yönelmiş.
Ejderha mı? Olamaz, diye korkuyla geri çekilmiş Defne. Genellikle cesur olsa da bir ejderha çok fazlaymış. Zeynep arkadaşının korktuğunu görünce Defne'nin elini sıkıca tutmuş. Unutma, biz bir takımız. Birlikte her şeyin üstesinden geliriz, demiş. Tepeye tırmanmışlar ve tepede devasa ama üzgün görünen bir ejderha bulmuşlar. Ejderhanın pulları cansız ve matmış. Buraya nasıl cesaret ettiniz diye kükremiş ejderha. Sizden bir cesaret testi istiyorum. Ejderha korkutucu görünse de aslında çok yalnızmış. Defne cesurca bir adım atmış ve cebindeki son çikolatayı çıkarıp ejderhaya uzatmış. Al demiş. Seninle paylaşacak sadece bu kadar küçük bir şeyimiz var. Ejderha hayatında hiç çikolata tatmamışmış. Bu beklenmedik iyilik karşısında şaşkına dönmüş. Ejderha Defne'nin bu cesur ve nazik hareketinden çok etkilenmiş. Yalnızlığının getirdiği hüznün yerini neşe almış. Pulları yeniden parlamaya başlamış. Cesaret korkuyla savaşmak değil, korkana bile nazik olmaktır demiş ve onlara ikinci çan olan küçük gümüş bir çanı vermiş. Üçüncü çanı, kalp çanını bulmak için kalenin dilek kuyusuna gidin demiş. Kaledeki dilek kuyusu kupkuruymuş. Üçüncü çan kuyunun en dibindeymiş. Oraya ulaşmaları imkansızmış. O kadar yolu gelmişler, şimdi eve dönmeye bu kadar yakınken pes edeceklerini düşünmüşler. Yorgun ve üzgün bir şekilde kuyunun kenarına oturup ağlamaya başlamışlar. Zeynep yaşlı kadının sözlerini hatırlamış. Kalp çanı ancak saf bir kalple bulunur. Defne Zeynep'e dönmüş. Arkadaşın ne dilerdin diye sormuş. Zeynep düşünmüş ve senin her zaman merakını ve maceracı ruhunu korumanı dilerim demiş. Defne Zeynep'in bu saf dileği karşısında gözleri yaşarmış. Ben de senin her zaman kendine güvenmen ve ne kadar akıllı olduğunu bilmen için dilerim diye fısıldamış. İki arkadaşının dilekleri saf bir sevgiyle buluştuğunda kupkuru kuyu bir anda parlayan sularla dolmuş ve üçüncü çam altın bir parıltı içinde suyun yüzeyine çıkmış. Ellerindeki üç çanla kalenin ortasındaki büyük saatin yanına koşmuşlar. Çanları saatteki boşluklara yerleştirmişler. Kristal, gümüş ve altın çanlar birleştiğinde saat hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde parlamış. Saat tiktaklamaya başlamış.
Saat sihirli bir girdap yaratmış. İki arkadaş gözleri kapalı bir şekilde kendilerini ışığın içine bırakmışlar. Bir anda her şey durmuş. Etraf o bildikleri tozlu tavan arasıymış. Anneannelerinin antika saati şimdi daha az tozlu ve daha parlak görünüyormuş. Zeynep ve Defne maceralarının bir rüya olmadığını biliyorlarmış. Yüzlerinde bir gülümsemeyle birbirlerine sarılmışlar. Evlerine geri dönmeyi başarmışlardı. En değerli hazineleri ise yanlarındaydı. Cesaret, bilgelik ve arkadaşlık bağları. O günden sonra bir daha hiç sıkılmamışlar. Çünkü en büyük maceranın iyi bir arkadaşla birlikte olmak olduğunu öğrenmişler. Ve hikayemiz işte burada sonlanıyor. Daha fazla masal için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.